Selamlar. Yurt dışında on yılım bitti. Brüksel'de yaşıyorum. Neredeyse on birinci yılımı dolduracağım. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Orada okudum. Orada bir iş deneyimim vardı. Daha sonra öğrenci olarak geldim ve burada kendi işimi kurarak kaldım. Kaldığım bu on sene boyunca yurt dışında yaşamak vesilesiyle hayat bana neler öğretti? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Bunlardan ilki arkadaşlar kimliğini yeniden oluşturmak. Kendinle ilgili bazı doğru bildiğin, alışılagelmiş, alıştığın için yaptığın, hep etrafında olduğu için hayatın akarken hiçbir pürüz yaşamadan önüne çıktığında kabullendiğin, kabullendiğini dahi fark etmediğin bir sürü tercihin oluyor aslında. Ve bunları, zevklerini, tercihlerini, fikirlerini sen kendin oluşturuyormuşsun gibi düşünüyorsun ama aslında sen kendin oluşturmuyorsun bunları. Bunlar sana etrafınla beraber bir paket olarak geliyor. Bazen çok karakterine aykırıysa atabiliyorsun ama genelde belli bir süre bunlarla yaşıyorsun ve bunları kendi tercihin zannediyorsun. Ancak yurt dışına taşındığında neredeyse bütün alışkanlıkların elinden alındığı için, yani benim durumumda öyle oldu. Aynen oradaki hayatını taşıyabilmiş insanlar var mıdır yurt dışına? Çok emin değilim. Benim durumumda neredeyse bütün tercihlerimi ve alışkanlıklarımı tamamen bırakmak durumunda kaldığım bir taşınma olmuştu bu. Bütün bunları, yani bütün bu ben dediğim şeyleri yeniden ele almam gerekti. Dolayısıyla başka bir ülkeye taşınmak, orada yaşamaya başlamak ilk başta böyle dışa dönük bir eylem gibi görünüyor. Yani taşınacaksın, ev bulacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Diğer çektiğim videolarda onlarla ilgili çoklukla. Ama aslında yurt dışında yaşamanın çok içe dönük bir yanı da var. Kendi tepkilerini, olaylara olan tepkilerini, tercihlerini, zevklerini baştan seçmen gerekiyor. Sıfırdan seçmen gerekiyor. Yani şey vardır, bilir misiniz onu? Mesela kronik bir rahatsızlığınız varsa, alerji gibi, e, bambaşka bir ülkeye taşınıp bambaşka bir dilde konuşmaya başladığınızda veya isminizi değiştirdiğinizde bu rahatsızlığınızdan kurtulduğunuzu bulmuşlar. Yani vücut bunu siz o şartlar altında o kişi olarak yaşarken üretiyor. Ama başka bir yere taşınıp tamamen başka bir dilde konuşmaya başladığınızda ve yaşam kurduğunuzda artık vücut o rahatsızlığı üretmemeye başlıyor. Bunun gibi bir şeyden bahsediyorum aslında. Siz tamamen bütün kimliğinizi, fiziksel, biyokimyasal bünyeniz de buna dahil olmak üzere baştan bilinçli bir şekilde yapılandırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu bir. Yani kimliğinizi varoluş <laughs> biyokimyanız dahil baştan yazmanız gerekiyor. Bu böyle çok abartılı duyuluyor değil mi? Aman canım bir Brüksel'e taşınmış, ne var yani İstanbul'un aynısı gibi. Ama bana böyle oldu. Bilmiyorum böyle olan başkaları var mı? Yoksa hiç fark etmiyor mu insanlar? Aman ben taşındım. Olabilir, bazıları vurdum duymazdır. Fark etmeyebilir. İkinci fark ettiğim şey şuydu. Bu birinciyle çok bağlantılı bu arada. Kendini baştan, kimliğini baştan tanımladığın zaman sana çok önemli bir hediye veriliyor aslında. O da seçme şansı.
Tabii ki de yurt dışına taşındığında da tercihlerini yine belli somut limitlere göre yapman gerekiyor. İşte maddiyat, yeteneklerin, gittiğin yer, gitme şeklin. Bunların hepsi senin etrafında bir limitasyon oluşturuyor zaten. Aynen kendi ülkende olduğu gibi. Ama tek bir fark var. Bu sefer yeni geldiğin yerde bu senin elinde olmayan, kontrolün dışında olan limitlerin içinde sana verilmiş veya alışılagelmiş veya kabullenmiş olduğun şeyler değil, limitli dahi olsa baştan her şeyi seçme şansın oluyor. Tabii bu böyle eşyaydı, alışverişte, bunu, şunun bunun dışında çok daha önemli konularda da oluyor. Mesela arkadaşların. Aslında ilkokuldan, çocukluktan, liseden, üniversiteden getirdiğin bütün arkadaşlarını geride bırakıyorsun. Kontağın kalsa bile günlük hayatında var olmadıkları için günlük hayatına baştan insan seçmen gerekiyor. Ve bu aslında çok büyük bir şans. Bununla ilgili daha önce başka bir video çektim. E, yurt dışında on yıl tamam mı devam mı diye. Orada bu böyle bir zorluk gibi anlattığım şeylerdi. Şimdi aslında bu madalyonun öbür yüzü. Orada anlattığım bazı zorlukların bir de pozitif yanları var. Mesela bu seçme şansı en büyük pozitif yanı. Evet, yorucu olabiliyor. Evet, korkutucu da gelebiliyor insana. Çünkü artık hayatını alışılagelmiş, alıştığın şekilde veya sana verilmiş şekilde değil, seçtiğin şekilde yaşamaya başlıyorsun. Gittiğin yerler, yediğin şeyler, arkadaş olduğun insanlar, bunların hepsini belli limitler içinde ama baştan seçiyorsun. Ve bu sefer yeni bir yere gelmiş olduğun için tercihlerin çok daha bilinçli oluyor ve sıfırdan oluyor. Yani aslında şöyle bir şey, bir seçim yapmak hayatta alışkanlıkla değilse aslında karakterine dönüşüyor. Ve şöyle diyebilirim, yani birinci maddede kimliğini baştan yaparken ikincisinde de bu seçme şansıyla karakterini de tanıyorsun belki de. Dedim ya, yurt dışına taşınmak böyle dışsal bir aktivite gibi görünüyor. Toplandım, gittim, geldim, oturma iznim, çalışma iznim, şuyum buyum derken ama aslında bunun bir de içsel yanı var. Bu video biraz o. Ve her yaptığın seçimi de kabul etmen lazım sonradan. Hoşuna gitmesi lazım. Hoşuna gitmezse bir daha deneyip bir daha yeni bir şey seçmen lazım. Bu insanlar içinde, iş içinde, oturduğun semt içinde, ülkeyi tanırken gitmeyi gelmeyi sevdiğin kafeler, restoranlar için, yemeği sevdiğin, seçeceğin şeyler için hepsi için geçerli. E, giydiğin şeyleri bile değiştirmen gerekiyor. Yani Türkiye'deki gardırobunla Belçika'daki gardırobun tamamen farklıdır. Başka birisi İspanya'ya taşındıysa onun gardırobu tamamen değişir. Keza aynı şey stilin için de geçerli. Yani bütün alanlarda baştan bir seçme şansın oluyor. Ve seçimlerini düşünerek ve bilinçle yaptığın zaman, alışkanlıkla değil, karakterin daha da altı çizilmiş ve ortaya çıkmış oluyor. En büyük avantajlarından birisi, öğretici yanlarından birisi yurt dışına taşınmanın bu.
Ha, başta da söylediğim gibi bu tip şeyleri başka hayat deneyimleri de insana kazandırabilir. Ne bileyim, bir işten çıkartılırsın, bir boşanma yaşarsın. İlla negatif olmak zorunda değil. Çok pozitif bir şekilde de bunları yaşayabilirsin. Ne bileyim, çocuk sahibi olursun, bu o sana bunu o öğretir. Aşık olursun, sana bunu bunları o öğretir. İyi bir şekilde, mutlu bir şekilde öğretir veya mutsuz bir şekilde öğretir. Yurt dışına çıkmak da bu vesilelerden birisi. Seçme şansı verdikten sonra sana yurt dışında yaşamanın öğrettiği üçüncü şeye geliyorum. Birilerini veya bir şeyleri bırakabilmek. Bu beni mutsuz ediyor deyip yakındıkları şeyleri bırakamıyorlar. Yani bu çok basit bir alışkanlık dahi olsa bırakamıyor alışkanlığını veya e, hayatına dair önemli bir konuda olsa bırakamıyor. Oturduğu yerden taşınamıyor. Sevmediği işinden ayrılamıyor gibi bir sürü şey var. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Şöyle fantaziler peşinde değilim. Sizi sıkıyorsa bırakın o işi, taşının bir kasabaya gibi saçma bir şeyden bahsetmiyorum. Sana artık bir şey iyi gelmediği zaman ya da fazla geldiği zaman ya da seni aşağı çektiğini düşündüğün zaman onu tekrar değiştirebiliyorsun, bırakabiliyorsun. Çünkü bir kere yaptın, bir kere simit alıyordun hep. E, buraya geldin, kruvasan almaya başladın sabahları. E, kruvasan da mideni yakmaya başladı ya da kilo aldırmaya başladı ya da doyurmamaya başladı. E, ben bir de granola deneyeyim, ben bir de yumurta deneyeyim, ben hiçbir şey yemeyeceğim, sadece kahve içeceğim sabahları gibi tercihlerini sana uymadıkça değiştirebileceğini bir kere fark ettiğin zaman artık bunu hep yapabilirsin demek ve bu çok büyük bir güç veriyor insanın eline. Yurt dışındaki en önemli kazanımlardan birisi de bu gücün aslında senin elinde olduğunu fark etmek oluyor. Böyle bir kişisel gelişim videosuna <laughs> döndü bir anda bu ama e, öyle. <laughs> Her an istemediğin her şeyi bırakıp yenisiyle değiştirebileceğini fark etmek hem çok büyük bir güç, hem çok büyük bir sorumluluk, e, hem de tabii limitlerin varsa e, onları da aşman gerekiyor. Hem de çok büyük bir çaba gerektiriyor bu. Ama bunu bir kere yaptığın zaman mecburen yurt dışına taşındığın için bunu bir daha bir daha yapabileceğini çok iyi biliyorsun. Tabii ki bunu dediğim gibi yurt dışına taşınmak zorunda değilsin. Yani hayat sana bunu bir şekilde öğretiyor olabilir. Ama yurt dışına taşınmak enteresan bir deney yani. Bunu mecburen <laughs> öğrendiğin bir deney oluyor. Sabırlı olmayı. Yani böyle bir acele var hep Türkiye'de yaşarken. Bunu çok iyi bilirsiniz özellikle İstanbul'da yaşayanlar. Ben hala gidince bu arada o e, hareketten çok besleniyorum ve çok hoşuma gidiyor. Ve o hareket bir iki gün sonra kanına giriyor ve bir sabırsızlık başlıyor. İstanbul'da sürekli içinde bir acele ve bir panik var yani. Hadi kardeşim yürüsene ya da bir şey alıyorsun. Hadi artık şunu hızlıca ödeyin de geçelim. Burada böyle bir şey yok. Aman Allah'ım. O kadar yavaş geliyordu ki bana en başta. Yani böyle Carrefour'daki kasa sırasında falan böyle Hiçbir acelem olmamasına rağmen, yani işe gitmeyeceğim, toplantıya yetişmeyeceğim, bir randevuya yetişmeyeceğim, alışverişimi yapacağım, eve gideceğim. Aç da değilim. İstersem orada bir saat zaman geçirebilirim. Ama o kasa sırasında beklemek beni delirtiyordu. Yani artık böyle <laughs> hadi kardeşim hadi geçirin şunu ya. Bir de merhabalaşıyorlar, bir de selamlaşıyorlar, bir de şakalaşıyorlar. Kasiyer bir de arkadaki kasiyerle şakalaşıyor, bir de müşteriyle şakalaşıyor falan. Ya sabır, ya sabır diye diye işte bu maddeye geldim. Sabırlı olmak. Yani en ufak şeylerde de bu böyle oluyor. Tamam canım ne olacak? Yani bir randevun varsa da tamam canım biraz geç kalırım. Ya da tamam canım şimdi bir mesaj atarım. Ben geç kalıyorum on beş dakika derim diyorsun. Bunu Türkiye'de de böyle diyorsun tabii ama bir panik halinde diyorsun. Burada sakin sakin diyorsun. Çünkü sana bunu aslında hayatın yavaşlığı ve kontrol edemeyeceğin şeylerin var olduğu hız konusunda kafana vura vura öğretiyor. Bu Türkiye ile burası arasında büyük bir fark. Türkiye'de bunu aslında Türkiye'de de öğrenmen beklenir. Çünkü çok beklemek ya da sabırlı olmak zorunda olduğun çok şey oluyor. Ama o hareket ve hızın içinde bu sende bir panik, hız ve sabırsızlık olarak nüksederken burada tam tersi oluyor. Yavaş yavaş sen de yavaşlıyorsun. Ha bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Son kertede bilemem ama sabır konusunu öğrettiği için bana ben buna bir kazanım olarak bakıyorum. Ve bu sadece dediğim gibi günlük hayatta pratik ettiğin bu sabırlı olma hali bir yerden sonra fark ediyorsun ki hayatının büyük tercihlerinde, beklentilerinde, uğraştığın şeylerde de sana geçmiş. Başka şeylerde de sabırlı olabiliyorsun. Ve aslında şunu fark ediyorsun, sabırlı olmak böyle beklemek değil, kendi hızını kabul etmek. Yani günlük hayattaki o hızı burada kabul edince, İstanbul'daki hızdan sonra buradaki yavaş vitesi kabul edince kendi hızını da kabul ediyorsun hayattaki. Yani her şeyi otuz yaşında yapan birine göre kırk yaşında da yapan biri olabilir. O sana terapi gibi öğretiyor. Çok enteresan bir şey. Yani nereden nereye bağladın der diyebilirsiniz ama gerçekten oradan oraya bağlanıyor yaşarken. Son olarak yurt dışında yaşamanın insanı mecburen bence kazandırdığı, tabii bunlara hiç bu ne ya ben de yurt dışında yaşıyorum hiç böyle bir şey kazanmadım yani ne saçma şeyler diyen olabilir. Bana göre en son madde şu ve en önemli madde şu: kabul etme biçiminde değişiyor. Yani her zaman ben de buraya taşınana kadar şöyle bir beylik bir kabul ediş biçiminden bahsetmeyeceğim. Yani kendini başkasının yerine koy, empati yap, onu anla ve kabul et ve onunla uyum sağla. Hayır efendim, öyle bir şey yapmak zorunda değilsin. Kabul etmek demek aslında arana mesafe koyabilmek de demek. Yani mutlaka empati yapın ve o kişiyle, o olayla, o gelenekle, o görenekle uyum sağlayın gibi bir şeyi ben burada bıraktım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Evet, herkesi ve her şeyi kabul etmen lazım. Çünkü herkes kendi gerçekliğiyle yaşıyor. Kendi getirdiği birikimiyle yaşıyor.
Ama bu herkesle aynı frekansta olmak zorunda olduğun anlamına gelmiyor. Yani ben bunu yurt dışına taşınmadan önce çok fark etmemiştim. Etrafımda, arkadaşlarımda, iş yerimde genelde insanları anlamaya çalışan bir yapım vardır. Oturur düşünürüm, anlarım. Anladığım zaman da kabul ederim. Kabul ettiğim zaman da uyumlanırım o kişiyle. Yani aynı şeyi yapmayabilirim ama onunla aynı frekansta olmaya devam ederim. Ve bunun için çaba göstermem gerekiyorsa çaba da gösteririm. Buraya gelince bundan vazgeçtim. Çünkü o kadar çok bunu yapman gereken şey oluyor ki bir yerden sonra aa yeter artık deyip tamam kabul ediyorum. İyi, hoş, güzel, kendi gerçekliğiyle var olmaya tabii ki de devam etsin ama ben bununla aynı frekansta olmak zorunda değilim deyip kendine sadık kalarak hayatına devam ediyorsun aslında. Bu kabulleniş biçimi, bu kabul etme biçimi, pardon kabulleniş yanlış oldu. Bu kabul etme biçimi bence yurt dışının öğrettiği en önemli şeylerden birisi. Yine şimdi buna orada izole olmak mı gerekiyor? İşte e, niye yabancı insanları da, sadece yabancılardan bahsetmiyorum ki ben. Sizin kendi hayatınızda var olan e, insanları, aile bireyleriniz de olabilir bunlar. Kabul edebilirsiniz ama aynı frekansta olmak zorunda değilsiniz. Bu mesafe, yani mesafe koymanın da bir kabul etme biçimi olduğunu anlamak, idrak etmek ve gerçekten uygulayabilmek bence yurt dışının en büyük kazanımı. Dolayısıyla kabul etme biçimin de yurt dışında bu şekilde değişiyor. İnsanları anlayabiliyorsun, evet empati yapabiliyorsun. Ee, elinden gelen bir şey varsa belki o kişi için veya o durum için yapabilirsin. Ama o durumla veya kişiyle veya kişilerle aynı frekansta olmak zorunda değilsin. Her an tercihini değiştirebilirsin. Çünkü zaten kendi ülkenden kalkıp başka bir yere gidip orada yaşamaya çalışarak bütün tercihlerini değiştirmiş bir insan olarak kaba tabirle bence artık sana koymaz. <laughs> Evet, benim yurt dışında yaşadığım on yılda, hatta on bir yıldaki kazanımlarım bunlar oldu. Yani gezdiğim, gördüğüm, yediğim, içtiğim e, somut ve daha yüzeysel sayılabilecek şeyler dışında bu yurt dışına taşınmanın e, dışsal konuları dışında içeriden de böyle bir kazanım verdi bana yurt dışına taşınmak. Bu kazanımları herkes birçok deneyimli hayatında belli süreçlerden geçtikten sonra elde edebilir. Belli vesileler olur buna, o süreçler ve olaylar. Benim hayatımda bu vesile yurt dışına taşınmak ve on yıl burada yaşamak oldu. Umarım siz de yurt dışında yaşıyorsanız ya da taşınmayı düşünüyorsanız ya da kendiniz böyle bir süreçten geçtiyseniz veya geçiyorsanız bunun negatif tarafına odaklanmak yerine bu süreçten ben ne kazandım, ne kazanabilirim, bana ne kazandırır bu diye bakabilirsiniz içsel olarak. Dışsal olarak zaten buna yeterince bakıyoruz bence. Yani yurt dışına taşınmak bana ne kazandırır, şu okuldan diploma almayı mı sağlar, bu işten para kazanmayı mı sağlar?
Bunlar bunun dışsal kazanımları ve zaten herkes buna bakıyor. Ama bir süreçten geçerken onun içinde ne kazanabilirsiniz? Ona da bakabilirsiniz ve tabii bunu benle paylaşırsanız aşağı yazarak çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bu videodan <laughs> sıkıldıysanız da lütfen neyden sıkılmayacaksanız onu da aşağıya yazarsanız yurt dışında yaşamaya dair onu da çekmeye, o konuya da değinmeye çalışırım. Görüşmek üzere.